bir Ocak itibariyle Bulgaristan Euro'ya geçiyor. Peki bu geçiş süreci nasıl olacak?
bir Şubat'a kadar çifte dolaşım dönemi olacak. Ödemelerimizi hem Euro ile hem de Leva ile yapabileceğiz. Bu süreçte para üstünü Euro olarak alacağız. Bu dönemin sona ermesiyle Leva, Bulgaristan Cumhuriyeti yasal ödeme aracı olma özelliğini kaybedecek. Euro ülkenin tek para birimi olarak kalacak. Bu arada etiketlerde çift fiyat belirtme zorunluluğu dokuz Ağustos'a kadar devam edecek. Yani fiyatları karıştırmaya devam. Bu soru en çok Türkiye'de yaşayan takipçilerimden geliyor. Yılın ilk altı ayı Merkez Bankası, tüm ticari bankalar sabit kur üzerinden Euro'ya ücretsiz değişim yapacaklar. Banka şubesi olmayan küçük yerlerde ise bu işlemi postaneler yapacak. Sonraki altı ayda ise bu işlem ücretli komisyonlu olarak yapılacak. Yalnızca Merkez Bankası zaman sınırlaması olmadan ücretsiz şekilde çeviri yapıyor. bir Ocak'tan itibaren yerel bankalardaki tüm leva hesapları bir defada otomatik olarak ücretsiz Euro'ya dönecek ve bundan sonraki tüm para çekme işlemleri A T M, P O S, şube fark etmeksizin Euro olarak yapılacak. Ben Merkez Bankası'nın bilgilendirmelerinden faydalandım. Daha fazla sorularınız olması durumunda siz de Merkez Bankası'nın sayfasından faydalanabilirsiniz. Bulgaristan'dan daha fazla içerik için lütfen beni takip etmeyi unutma. Довиждане!